Merhaba arkadaşlar, Minecraft 1. bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev dekorasyonu yapacaktık ama fark ettim ki tavan arasından sesler geliyor. Biz de tavan arasındaki yaratıkları avlayacağız şimdi beraber. Hemen oyunumuza geçelim. Böyle bir ev yaptım. Bunun kabasını yapayım, iç dekorasyonunu videoda yaparız dedim. Şimdi dedim boş boşuna videoda vakit geçirilmesin. Böyle ilk katta salon gibi bir şey yapacağım. İkinci katta da yatak odası olacak. Ses gelen yerde tavan arasından sesler geliyor. Yani en yukarı kattan. Bakın sesler geliyor yukarıdan. Buraya bir şey koydum. Şömine. Burada yatak odası olacak. Burada da şömine devam ediyor. Tam yatacaktım ki bir fark ettim yukarıdan sesler geliyor böyle. Bakalım yavaş yavaş. Yaratıklar var. Lan, lan siz kimsiniz? Burada dolanıyorlar böyle. Oku da yanlış yere attım. Aldım. Üstümüze geliyor. Gelme oku var ya, alnının çatına çakarım ha. Üstüme gelmeyin. Ulan orada mı hala o? O. Ulan orada mı göremiyorum. Bize bir zararı dokunabilir. Şuradan elimize bir fener koyalım da. Ha, burada değil, gitmiş. Şuraya da bir tane koyalım. Bakalım burada mı? Burada da değil. Köşelere zaten ben ışık koymuştum.
Hep örümcek ağı. Neyse en son kata da buraya da bir şey koydum. Şömine koydum. Burada kitap okurken adam şöminenin karşısında oturabilir. Ben şuradan bloklarımızı alalım, bir şey yapalım. Oturak yapalım adama ki oturabilsin, kitabını okuyabilsin. Neymiş bu? Yok. Bir tahta blok alalım. Nerede tahta bloklar ya? Ara dur şimdi. Bulacağız şimdi. Az kaldı. Şunlar var. Daha yukarıdasın. Ha, bulduk. Şimdi şundan bir tane alalım. Tamam mı? Sonra üstüne bir de halı alalım. Adam böyle sırf tahtaya oturmasın. Halıda şunlar. Mesela mavi halı alalım. Onu da şuraya koyalım. Bir de ne alalım? Kırmızı halı. Onu da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi şuraya koyalım. Çok mu yüksek oldu? Çok yüksek gibi. İşte burada oturup ateşin karşısında şey okuyabilir. Kitap okuyabilir. Neyse, idare ediyor ya. Ulan o yaratıklar hala burada mı? Alnının çatına bir tane daha delikanlıysanız gelin bir tane ok yiyin kafanıza. Burayı mesken edinmişler ya. Bak buraları hep ışıklandırdım ki şey gelmesin diye. Yatarken sıkıntıya girmeyelim şimdi durduk yerde. Ondan evimin önünü yaratıklar basmış. Aha, öldürdük. Örümcek var orada. Örümceği de öldürelim.
Zor. Niye ölmüyor? Tutturamıyoruz. Öldü. Şimdi burada yatağımız var. Şuradan hemen balkona çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Oradan onlara ateş edebiliyoruz. Şöyle uyuyalım da gündüz olsun, size evi gezdireyim. Doğru düzgün. Adam elinde okla uyudu bak. Çok tedirgin. Ha, o şerefsizler o. Bak bak şerefsizler orada. O benim yatak odamdaki şerefsizler. Aha. Ulan kaçma lan, gel lan buraya. Slenderman gibi gezip gezip duruyorlar. Bak bak. Bak bak geldi, geri geldi. Bak bak yerinde dur. Allah Allah. Ok tutturamıyoruz bunlara. Ulan tipe bak. Sen gel buraya gel. Şimdi aşağı inip onu tokatlayacağız. Ulan ineklerime gidiyor. Gel lan sen buraya. Burası da şey olmuş. Lan ineklerimi mi yiyor? Lan evin önünde. Ulan sen benim evimden ne istiyorsun? Lan yerinde dur bak. Gel lan buraya. Allah belanı vermesin. Şimdi ok gitti, yere gitti. Ne biçim yaratık ya. Musallat oldu evime. Ulan evin etrafında su çevirdim ki yaratıklar içine düşsün diye. Bak evime mi girmiş o? Şurada bir tane patlayan elemanlardan var. Onu bir halledelim. Uzaktan uzaktan. Git başka yerde patla. Evimin önünde gezme. Tehlikeli yaratıklar evime bastı ya. Bak bak düşmüş bir tanesi. Bu ne böyle masmavi. Bunlar normalde yeşil olmuyor muydu? Bakayım ineklerime. Bu ne böyle?
İneklere bir şey olmamış. O yaratığın derdi benimle demek. Burada bir tane kemik. Şimdi akşam bir daha musallat olacaklar eve herhalde. Bakarız, akşam olunca göreceğiz. Şuradan bakın size şeyi göstereyim. Şömineyi. Şimdi çatıyı böyle yaptık. Burası... Aa, evimin içinden yatak odamda şerefsiz. Şerefsiz, ben seni biliyorum ne yapacağımı. Bak şimdi. Evden girince kaçacak, biz de bacadan gireceğiz. Noel Baba gibi gireceğiz böyle. Şerefsizi çaktırmadan lak diye yine kayboldu. Nereye gitti lan yine o? Evimde dolanıp duruyor. Burada mısın lan? Şuraya yine. Nerede bu yaratık? Ne biçim bir yaratık bu ya? Bir huzur vermiyor insana. Bir orada bir orada ya. Ne biçim? Balkondan bakalım. Belki o taraftadır. Burada mı? Yok. Nereye gitti lan o? Neyse arkadaşlar, şu şeyi tamir edelim ya. Şömineyi de kırdık onun yüzünden. Yakalayacağız diye yakalayamadık da. Şu muydu? Dekorasyon bloklarının içindeydi. Ha. Şimdi yok. Şu taraftan koyalım şöyle. O yanlış oldu. Tamam. Şu alevler içeri girmesin diye böyle yaptık. Şimdi bak, realist düşünelim. Şu alevlerin külleri arka tarafa dökülüyor. Üst katta da var ya bunlardan. O aşağı doğru iniyor. Bu tarafa da alev sıçrayıp da evi yakmasın diye böyle bir tasarım.
O yaratık çok moralimi bozmakta yani. Şükür şimdilik gitmiş. Şimdilik rahatız. Evet işte arkadaşlar böyle. Yukarı katı şey yaptım. Aslında burası tavan arası işte. Burası kütüphane falan diye yaptım. Burası yatak odası. Altta da salon yapalım birlikte. Şuraya da bir ahır mı yapsak acaba? Lan buraya da bir bitki koydum. Her tarafı kaplıyor. Bak tavanı mavanı da kaplamış hep. Tamam. Ara sıra budamak gerekiyor yani bitkileri. Bak buraya da hep şey koydum. Bir gün bir baktım binayı yaparken şunun altında o yaratık. Böyle bana bakıyor. Buraya da yere şey koydum böyle. Geçerken açılıyor. Ama buraya koyamadım. Burada şeye basıyoruz. Bunlara basıyoruz. Kapanmadan geçmek gerekiyor. Şimdi bakalım suya tuzağımıza şey düşmüş mü? Yaratık falan düşmüş mü? Düşmemiş. Ama bu gece düşerler. Bak evimin yanında da şey var. Hemen bunların mağaraları falan var. Girelim bakalım oraya mı kaçtı acaba? Böyle bir cesaret örneğiyle girelim. Bu yaratığı ininde halledelim. Burada bir tane yaratık var. Kafasına bir tane koyacağız böyle. Bir tane daha. Gelme lan üstümüze. Buralar çok karışık. Burada kendimizi kaybederiz. Buradan sesler geliyor acayip acayip. Şuraya da bir tane koyalım.
Aha bak bak buradan dökülüyor bak. Demek ki burada o şerefsiz. O şerefsizin... Allah! Ne oldu lan öyle? Bize tuzak mı kurdu bunlar? Neyse onun yerini şeyini ezberledim. Şurada bir yerde bak, ağacın yanında. Ağaca saklanmış. Arkadaşlar o yaratığı avlamadan bize huzur yok. Bize evde huzur vermiyor. Koyunlar. Kafasına camla bir tane koyalım. Bu ne lan? Yumurtlamış. Tavukmuş. Bak yine güneş batıyor. Yine bir sıkıntılar. Yine evimi yaratıklar basacak. İyi gelip inekleri falan yemiyorlar ha. Aa, kapı açıkmış gidiyor. Ulan sen bizi nasıl terk edersin? Bak bak. Var mı lan öyle terk etmek sürüyü? Sürüden ayrılanı kurt yapar. Biz de hemen evimize girelim. Akşam oldu şimdi av zamanı. Aç kapıyı, biz geldik. Bak bak yine sesler geliyor. İnek çanı gibi sesler geliyor. O ne lan? Allah cezanı vermesin. Yatak odamda mı? Hayır, yukarıdan geliyor yine.
Şu oku bir... Heh. Ulan o ne lan? Örümcek. Kütüphanede örümcekler. Bak bak yine burada bir şeyler daha var hacı. Bak şurada bir şey var. Sen kimsin lan benim evime girdin? Onun da kafadan 3 tane yedi öldü. Daha da yok gibi yok. Kendimizi bu gecelikte kurtardık. Neyse işte arkadaşlar bu şekilde. Aşağıya bir salon tasarımı yapmalıyız bence. Şunları kaldıralım. Dedim ki bunlar salonu da basmasın diye bol bol fener koyayım. Şuraya bir kırmızı halı sermemiz yok mu? Öyle şekil dursun. Güzel dursun. Şu köşeye de böyle şey koyalım. Çalışma tezgahı falan filan. Ama yine burası biraz karanlık oldu. Zaten akşam olmuş. İşte bunlarla çok uğraşmamak için iyi ki binanın kaba yapısını yaptım da sadece iç işleri kaldı. Dekorasyonunu da böyle beraber yaparız işte videodayken. Yere halı koyuyorum, halı uçuyor.
Bak. Neyse şu ortaya bir şey atacağız. Şöyle. Yok şunu, tam şunun altına atalım. Böyle de heh. Şuradan aslında bir merdiven gibi bir şey alsak daha kolay oturum sağlanır. Hemen bir merdiven bulalım. Şu. Tamam. Şimdi bak, şimdi daha güzel olacak. Bakın 10 numara oldu vallahi. Salonun tam ortasına böyle şey koyduk. Oturma elemanı. Güzel oldu he. Yalnız şurada biraz devam etmesi gerekiyor gibime geliyor. Evet. Burada bir yamukluk olmuş. Hallettik. Şimdi daha büyük, daha güzel oldu. Çok elegant durdu bu. Şık. Ulan şimdi de şeyle hizalayamamışız. Şuraya iki ışık daha atarsak daha güzel. Şimdi şunları da yıkacağız o zaman. Şuraya şuradan devam edeceğiz böyle. Heh. Bu da illa bunun üstündeki de kırmızı halı olacak diye bir şey yok. Hemen değiştirelim.
Şurada mıydı halılar? Buradaki de ne olsun? Böyle rahat hissedeceğimiz bir renk olsun. Böyle mor mu acaba? O renk. Ya da kahverengi mi acaba? Kahverengi olabilir. Böyle de şey oldu ya. Ahşaptan ayırması zor oldu. Bu ne? Bu değil. Şunlar. Yine mavi olsun ya. Mavi yapalım. Evet. Şimdi oldu. Bir de evin etrafına bakalım. Yine o tür yaratıklar evin etrafını basmış mı diye. Şurada iki tane okçu iskelet var. Onlara boş ver. Şuradan bakalım. İnekler güvende. Tavan aramda güvende mi acaba? Tavan arası da güvende gibi. Tavan arası da güvende. Güzel. Şimdi arkadaşlar bence birinci bölümün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. O yaratığı yakalayamadık bir şekilde ama bir şekilde evden uzaklaştı yine de. Evet. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.